Rüyada jaguar görmek genellikle gücü, cesareti ve kararlılığı simgeler. Jaguar, zarif ama bir o kadar da güçlü bir hayvan olarak, rüya sahibinin bilinçaltındaki korkuları yenme isteğini ve zorluklara karşı cesaretle durabilme potansiyelini ifade eder. Bu rüya, kişinin hayatında önemli bir mücadele içinde olduğunu ya da yakında karşılaşacağı zorluklarla başa çıkma yeteneğine sahip olduğunu gösterir. Dini yorumlara göre ise rüyada jaguar görmek şeref, itibar ve kişinin manevi gücünün artmasına delalet eder. Psikolojik açıdan rüyada jaguar görmek, kişinin iç dünyasında saklı duran bir güç kaynağını ve bu gücü keşfetme arzusunu yansıtır. Jaguar, vahşi doğasıyla, rüya sahibinin bilinçaltında bastırdığı cesareti ve özgüveni simgeler. Bu rüya, kişinin korkularını aşarak kendi potansiyelini ortaya çıkarma isteğini ifade eder. Özellikle rüyada jaguar saldırısı görmek, kişinin hayatında karşılaştığı zorluklarla yüzleştiğini ve bu durumun ona içsel bir dönüşüm yaşattığını gösterir. Rüya sahibinin hayatta kalma içgüdüsü ve güçlü bir irade ile zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığı bir dönemde olduğunu ifade eder. İslami olarak rüyada jaguar görmek, genellikle kişinin güçlü bir düşmanla karşılaşacağına ya da hayatında önemli bir mücadele vereceğine delalet eder. Jaguar, görünüşte dost gibi davranan ancak düşmanlığını gizleyen bir kimseyi simgeler. Bu nedenle rüyada jaguar görmek, rüya sahibine çevresindeki insanlara karşı dikkatli olmasını öğütler. Rüyada siyah jaguar görmek, özellikle bu düşmanın gizli niyetlerini simgeler. Siyah jaguarın rüyada görünmesi, kişinin fark etmediği gizli bir tehdit ile yüzleşmesi gerektiğini ifade eder. Ancak, bu rüya aynı zamanda kişinin bu tehlikeleri başarıyla savuşturacağına ve düşmanlarını alt edeceğine de işaret eder.